Merhabalar, TEB Yatırım YouTube serimize son iki hafta hem yurt içi hem yurt dışı makro gelişmeleri konuştuktan sonra bu hafta zirveleri test eden Borsa İstanbul'u konuşacağız. Yılbaşından itibaren temettüyle düzeltilmiş BIST 100 endeksi %74 performans sergiledi ve bu performansın devamı gelir mi? TEB Yatırım Araştırma Müdürü İbrahim Usul'a soracağım. İbrahim, hoş geldin.
Hoş bulduk Pınar.
Ağustos ayına aslında oldukça iyi bir başlangıç yaptık. Şimdiye kadar endeksin performansı %20 civarında gibi hesapladım ben. Bu performans devam eder mi? Eylül ayı için ne derdin?
Pınar, biz Borsa İstanbul tarafında Temmuz ayı ortasından beri yeni bir yükseliş hareketi takip ediyoruz. Ağustos ayına başlarken bu hareketin yeni bir momentum kazandığını gördük. Özellikle Haziran zirvesinin yukarı kırılması endeksin TL bazında Ağustos ayı içinde yeni tarihi seviyeleri test etmesini sağladı. Bu süreçte tabii global tarafta Ağustos ayına başlarken küresel piyasalarda gördüğümüz yükselişlerin olumlu etkisi vardı. Yine dolar endeksinde ve ABD tahvil faizlerinde yukarı harekette biraz durulma yaşandı. Bu da piyasaya destek oldu. İçeride iyi gelen ikinci çeyrek bilançoları vardı. Bunun piyasa tarafına olumlu etkilerini gözledik. Özellikle Ağustos ayında bankacılık hisselerine de alışlar geldi. Bu da piyasaya destek oldu. Şu anki genel görüntüye baktığımızda Borsa İstanbul tarafında yükseliş momentumu devam ediyor. Dolar bazında da endekste toparlanmalar var. TL bazlı Ağustos ayı başından bu yana bakarsak %20'nin üzerinde Borsa İstanbul'da bir yükseliş yaşanmış durumda. Eylül ayı içinde bunun genel anlamda Eylül ayına başlarken de Borsa İstanbul'da yükseliş hareketinin şu anki görüntüyle devam etmesini bekleyeceğiz Pınar.
Evet, yani söylediğin çok önemli bir nokta var. Ağustos ayında bunu tetikleyen Temmuz ortasından itibaren aslında S&P'deki yükseliş, yani global risk iştahının tekrar geri dönmesi, dediğin gibi dolar endeksinin biraz daha yataylaşması, örneğin Bitcoin'de de aynı ivmeyi görmüştük. Ama son bir haftadır aslında global risk iştahı biraz sanki sakinliyor gibi. Amerikan doları gene değer kazanmaya başladı. Resesyon korkuları hep böyle bir ilk önce risk iştahını arttırıyor, sonra azaltıyor. Buna rağmen yani global borsalar daha yatay bir seyre bürünse bile Eylül ayında toparlanma devam edebilir mi?
Şimdi muhtemelen biz Pınar Eylül ayına iyi bir başlangıç yapmaya çalışacağız. Endekste 2900'lerin kırılmasıyla 3300'lere doğru başlayan bir hareketlenme var. Bu hareketlenmenin biz Eylül ayına başlarken de sürmesini bekleyeceğiz. Teknik olarak bakarsak orta vadeli göstergeler hala olumlu tarafta. Yani orta vadeli göstergelerde bir bozulma yok. Eğer 3300'leri aşabilirsek bu biraz daha hareketin uzun süreye yayılma ihtimalini ortaya çıkaracak.
Bu durumda 3600-4000 bandı gündeme gelebilir. Ancak kısa vadeli göstergeler aşırı alıma doğru hareket etmiş durumda. Bu da bize dirençlerde biraz zorlanmalar, realizasyonlar olabileceğini gösteriyor.
İlk direncimiz nerede şimdi? 3003.
İlk önemli direncimiz 3300 seviyesinde. Biz muhtemelen buraya yaklaştıkça veya buranın üzerine bir hareketlenmede biraz realizasyon Eylül ayı içinde göreceğiz. Ama genel şu anki görüntü Eylül ayına da piyasa olumlu tarafta başlayacak şeklinde gibi. Ama Eylül ayı içinde muhtemelen düzeltme hareketleri yaşayacağız. Dediğin gibi küresel tarafta son günlerde risk iştahında biraz azalma var. 21 Eylül'de tabii FED toplantısı var. Buradan bu toplantı yaklaştıkça risk iştahındaki değişiklikleri de yine yakından takip edeceğiz. Muhtemelen Eylül ortasından sonra küresel tarafı daha ön plana almaya başlayabiliriz Pınar.
Anladım. Peki olası bir, çünkü Eylül ayı aslında herkesin tekrar işbaşı yaptığı piyasalar için oldukça hareketli aylara başlıyoruz. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık'ta ondan sonra biraz daha sakinliyor piyasalar ama Eylül'de bir hareketlenme olursa aksi yönlü nasıl bir stop loss seviyesinden bahsetmemiz mümkün olur borsa için?
Şimdi biz Borsa İstanbul tarafında endekste önemli desteklerimizden kısa vade için birinin 2870 seviyesinde oluştuğunu görüyoruz. Piyasa üzerinde eğer satış baskısı artarsa, endekste bir düzeltme görürsek ilk etapta 2870 bölgesinde piyasanın denge bulmasını bekleyeceğiz. Eğer 2870 seviyesinin altına inerse biraz düzeltme hareketi daha uzun süreye yayılabilir. Dolayısıyla ilk önemli stop loss noktalarından biri olarak 2870 seviyesini söyleyebilirim. Özellikle kısa vadeli trade için piyasada pozisyon alanların aşağıda bu seviyeyi yakından izlemesi doğru olacaktır. Diğer önemli bir desteğimiz 2684 seviyesinde. Diğer daha orta vadeli pozisyonlar için de 2684 seviyesi stop loss olarak izlenebilir Pınar.
Bir de dolar bazlı endekse de takip ediyorsun sen. 179 dolar gibi bir direnç seviyesi öngörmüştün ve aslında yaklaşıyoruz da oralara. Dolar bazlı endeks görünümü için ne söylerdin?
Şimdi dolar bazında biz Ağustos ayı başından beri dolar bazında da endekste bir toparlanma hareketi görüyoruz. Burada da yükseliş %20'lere yaklaşmış durumda. Hatta %20'nin de üzerine çıkıyor. Dolar bazında Ağustos ayı içinde, Ağustos ayına başlarken yeniden 200 günlük ortalama 151 dolar seviyesinin üzerine döndük.
Buranın üzerine dönülmesiyle yukarı hareketlenmede dolar bazında da bir hızlanma gördük. 179 dolar tabii bizim kritik noktamız, yani ana direncimiz. Burayı en son Eylül 2021'de test etmiştik. Bu hareketlenme için de dolar bazında buraya doğru bu bölgeyi yeniden test edeceğiz gibi. Dolar bazında da biz orta vadelilerde olumlu tarafta izliyoruz göstergeleri. Ama kısa vadeliler tabii aşırı alıma burada da hareket etmeye başlamış durumda. 179 dolarda bir kısa vadeli zorlanma olabilir. Yine bu bölgeden kısa süreli düzeltmeler görebiliriz. Eğer önümüzdeki süreçte 179 dolar seviyesini aşabilirsek 225 dolara kadar piyasada potansiyelin oluşmasını bekleyeceğiz. Burası da en son Şubat 2021'de test edilmişti Pınar.
225 dolar şu anda telaffuz edilmesi çok zor gibi geliyor ama 179 dolara da öyle demiştik hatırlarsan, en azından ben öyle demiştim. Ve endeksin çok gerçekten güçlü bir ivmesi var. Dolayısıyla artık neden olmasın diyoruz tüm.
Evet, evet. Yani 179 dediğimiz gibi kritik bir seviye. Hani biz burayı bekliyorduk. Şu anda da oraya yaklaşmış durumdayız. Eğer aşabilirsek biz dolar bazında da endekste 225 dolara doğru bir hareketlenme bekleyeceğiz. Ama Eylül ayı içinde 179 dolar civarında da, yani endekste TL bazlı 3300'de beklediğimiz zorlanmanın 179 dolarda da kısa vade için olması normal gözüküyor Pınar.
Şimdiye kadar hep endeks konuştuk ama hisse bazlı çok sert hareketler de oluyor. Hisse bazlı teknik olarak önerdiğin kağıtlar hangileridir? Bankacılık endeksinde çok ciddi bir momentum var. Sence devamı gelir mi?
Şimdi Pınar, bizim teknik olarak takibimizde olan hisselerden Koç Holding, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Vestel Elektronik, Tekfen Holding, Petkim hisselerinde pozitif momentumun sürdüğünü görüyoruz. Bu hisselerde bu hareketlenmenin Eylül ayına başlarken de momentumun sürmesini bekleriz. Türk Telekom, Koza Madencilik, Koza Altın hisselerinde son dönemde yaşanan satışlarda bir durulma gözüküyor. Bir toparlanma hareketi teknik bazda beklenebilir. Aksay Akrilik, Kardemir'de hisselerinde göstergeler toparlıyor. Kısa vadeli bir yukarı hareketlenme bu hisselerde teknik tarafta yeniden beklemek yanlış olmaz gözüküyor. Banka hisselerinde tabii Ağustos ayı başından beri iyi bir performans var. Bankacılık endeksinde yükseliş hareketimiz devam ediyor. Biz banka hisselerinden teknik olarak Ak Bankası ve Yapı Kredi Bankası'nın biraz daha geri planda performansının kaldığını takip ediyoruz. Dolayısıyla teknik tarafta bankalardan da Akbank ve Yapı Kredi Bankası'nı söyleyebilirim. Bankacılık endeksinde de genel olarak baktığımızda yükseliş trendi şu an için devam ediyor. Orta vadeli göstergeler olumlu tarafta, ancak kısa vadeli göstergelerde de burada aşırı alıma doğru bir hareketlenme var. Dolayısıyla Eylül ayı içinde biraz bankacılık endeksinde de realizasyon beklemek yanlış olmaz Pınar.
Şimdi global risk iştahından bağımsız düşünemiyoruz Borsa İstanbul'u. Her ne kadar 6 aylık performanslar senin söylediğin gibi çok çok iyiydi. Banka endeksinde ya da bankacılık karlarında 6 kat geçen seneye göre karlarda toparlanma var. Bu da Borsa İstanbul'u destekliyor ama S&P için ne derdin? Yani global S&P'de de Temmuz'dan itibaren çok ciddi bir hareket var. Hafif hafif yavaşladığını, biraz güç kaybına uğradığını görüyoruz ama onun teknik seviyesini nasıl görüyorsun?
Şimdi S&P'de biz Ağustos ayına iyi bir başlangıç yaptık. Haziran-Temmuz döneminde S&P tarafında daha çok satışlar vardı. Bir ara acaba S&P ayı piyasasına giriyor mu diye düşünmeye başlamıştık.
%20 düşüş değil mi ayı piyasası olarak?
Evet. Ondan sonra bir toparlanma süreci yaşandı. Ağustos ayı ortasında S&P tarafında biz 200 günlük ortalama seviyelerinin test edildiğini gördük 4300'lerin. Son günlerde biraz realizasyon satış baskısı var. Yine Fed tarafındaki şahin beklentilerin, resesyon endişelerinin baskısını görüyoruz. Ama göstergelerde özellikle orta vadelilerde çok bozulma yok. Dolayısıyla bu satış dalgası bittikten sonra biz S&P'de 4300'e doğru bir hareketlenme yeniden görebiliriz. 4300 200 günlüğün üzerine çıkarsak S&P tarafında 4500-4800 bandına doğru bir hareket olma ihtimali var. Bunun da zayıf bir ihtimal olmadığını söyleyebilirim Pınar.
Anladım. Bir de değerli metaller konuşmak istiyorum, altın. Çünkü biz hisse senedi portföyü taşıyan yatırımcıların kendilerini risk iştahındaki olası geri çekilmelerden korumak için portföylerinde bulundurabilecekleri bir enstrüman olarak düşünüyoruz altını. Fakat altın ons bazında oldukça zayıf bir görüntü seyrediyor. Yani Amerikan doları ons bazında. Altının görünümü için ne söylerdin?
Şimdi değerli metaller üzerinde de biz yine son günlerde Fed tarafındaki şahin beklentilerin baskısını görüyoruz. Yine dolar endeksinde ve Amerikan tahvil faizlerinde de son bir haftadır yukarı hareketlenme var yeniden. Bir Ağustos ayı içinde burada da bir düzeltme olmuştu, hafif geri çekilmeler yaşanmıştı ama dolar endeksi yeniden bu yılın en yüksek seviyelerine gelmiş durumda. Bu da değerli metaller üzerinde biraz baskı oluşturdu.
Baskı oluşturuyor.
Bu son bir haftalık satışlarla biz hem altın hem gümüş tarafında kısa vadeli göstergelerin yeniden aşırı satım bölgesine doğru hareket ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu satış dalgası bittikten sonra muhtemelen değerli metallerde biz yeniden yukarı hareketlenme göreceğiz. Ons altında biz kısa vadeli hedeflerden biri olarak 1840 dolar seviyesini izliyoruz. Yukarıda bir üst seviye 1900 dolar olarak gözüküyor. Gümüşte kısa vadeli hedef olarak 22,5 dolar seviyesi takibimizde Pınar.
Altındaki hareket tabii 21 Eylül FED toplantısıyla da paralel olacaktır diye düşünebiliriz. Orada eğer FED 75 baz puanın altında bir faiz artışı yaparsa belki altının güçlenebilir. Çok çok teşekkür ederim İbrahim değerli yorumların için.
Rica ederim Pınar, sağ olasın.
TEB Yatırım'dan İbrahim Usul'un günlük yorumlarını Spotify'dan takip edebilirsiniz. TEB Yatırım YouTube kanalımıza abone olursanız haftalık videolarımıza ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.